Bakan Soylu sessizliğini bozdu, siyasette kırgınlık olmaz. Soylu'nun milletvekilliğini reddettiğini ve istirahate çekildiğini duyurmuş ancak ardından bir tweet atarak Erdoğan'a ve davaya bağlılığını açıklamıştı. Soylu yeni bir açıklama yaparak siyasette kırgınlık olmayacağını vurguladı. Oda TV'nin ortaya çıkarttığı Cumhurbaşkanı Erdoğan ile arasında milletvekili gerginliğini olan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sessizliğini bozdu. Yaşanan krizinin ardından kameralar önüne geçen Süleyman Soylu, siyasette kırgınlık olmayacağını açıkladı. Oda TV Kahramanmaraş merkez üssü depremlerin ardından afet bölgesinde çalışmaları koordine eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, vekillik konusundan Erdoğan ile ters düştüğünü ve şiddetli bel rahatsızlığı nedeniyle tedavi olacağını açıkladı. Soylu ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan arasında yaşanan vekillik krizin ayrıntılarını Türkiye Odak'tan öğrendi. Soylu, CNN Türkiye yaptığı açıklamalarda şu ifadeleri kullandı. 15 yaşından beri bel fıtığım var, iyice kötüleşti. Zannediyorum Şanlıurfa'da sel olunca, biraz da ayakları ıslanınca insanın etkiliyor. Ondan dolayı kontrol edemediğimiz bir durum söz konusu oldu ama şu anda biraz daha iyiyim. Ama dönem dönem karşılaşırız. Bu hastalıkların büyük bölümü genetik zaten. Kahramanmaraş'ta fizik tedavi görüyorum. Hatay'da 21.300 bina yıkık, yıkılacak. Bu binaların %40'ı kaldırıldı. Ramazan bayramına kadar enkaz kaldırmayı bitireceğiz. Buranın 10 günlük karşı karşıya kaldığı yıkımdan dolayı diğerlerinden geri bir takvimi var. 10 ilde enkaz bayrama kadar kalkacak. Hatay'da bayramdan 10 gün sonra kalkacak. Bu tabii ilk bölüm. Acil yıkılacak ve yıkılmış binaların enkazı. Diyelim 100 parça var, biz 30'unu kaldırıyoruz. Bir de 70 i var. Bu bittikten sonra 3 aylık periyodumuz daha var. Enkaz kalkınca Antakya'nın %75'i boş arsa olacak. Konsantrasyonumuz seçim değil deprem. Bu kadar iş var, günlük tartışmalara giremeyiz. Siyasetin kendine ait kuralları vardır. Bu kurallar işler. Siyasette kırgınlık olmaz.